Farklı karşınızdayım. Evet, bugün Payday iki oynuyoruz. Şu anda oyuna başlıyoruz. Loading'deyiz, neyse. Evet, ee, Night Club diye bir yeri soyacağız bugün. Bakalım neler yaşayacağız. Bakalım. Uzun zamandır video gelmiyordu. Evet, bunun nedeni biraz e, sınavların başlamış olması. Yani filan falan. O yüzden. Evet arkadaşlar, e, bir de çekiliş yapacağız bu arada. Bilgi, ah, bilgilendirmek isterim sizleri. E, çekilişimiz indirme linkleriyle olacaktır. E, ilgilenmek isteyenler, e, mesela ben diyeceğim ki size, hmm, bu oyunu isteyen diyeceğim. Pardon, öyle değil ya. Kurduğum cümle yanlış oldu. Ee, arkadaşlar canlı yayın yapacağız. Tabi siz de hmm, katılırsınız. Canlı yayına katılmak isteyenler, yani oyunu almak isteyenler, çekilişe katılmak isteyenler, katılmak istiyorum hmm, yorumunu atarlarsa çok makbule geçer ve işimiz kolaylaşır. Tabi canlı yayında çok az kişi olursa canlı yayını bitiririz. Normal video olarak yaparız çünkü e, az kişiyle olmaz bu işler. O yüzden öyle olacak. Şimdi kamera mamera var mı? Bir bakalım. Burada yok. Can kanka ne yapıyorsun? Sigara var mı sigara? Kardeş bir tane de bana versene. Hemen git işine. Abi görme beni. Ne yapıyorsun Oksan orada? Sigara versene kanka. Bana niye vermeyin? La git seninle arkadaş olmam. Şimdi soyguna başlayabiliriz arkadaşlar. Ah tamam. İlk önce lan çık. Şok şok şok. Burada çok işimiz olacak. Gelin arkadaşlar. Gelin gelin gelin. Gelin.
Eğilin. Öl. Uhu. Az. Öl öl. Bağlayak şunu. Şuna da bir üstünü örtün ya. Üşüyecek kız burada. Şimdi para toplayalım biraz. Para var mı para? Aha bak orada da var. Oo, şimdiden üç bin liramız oldu. Yat. İyi ya, hızlı başladık, iyi. Şuradaki kasayı da soyalım. Oh ya. Fakirsiniz ya vallahi. Oyun kastayım. Öl. Kaç kaç kaç. Ba kaç lan. Ne çabuk can bitti ya. Pardon kanka. La öl sen. Polismiş bu. Kanka yardım et. İğne mine yap. İğne mine. Tekrar. Hızlı. Şuraya bir koyalım şundan da. Lazım olduğunda alırız. Yeni mekanımız bura. Yere para atmışlar ya. Beyin bedava abi ya. Vallahi bedava. Millet kullanmıyor. Beyin bedava da millet kullanmıyor.
Devam. yüz seksen üç saniye. İşte iki dakika. iki üç dakika var. Bir şey oldu la. Daha demin bir şey oldu bak. Bir şey oldu lan daha demin. Böyle bir şey oldu. F'ye basıl. Aha bak gene oldu. Bu değil, onu anladım da. Aha bak gene oldu. Kesin önümden bir şey var. Ben çok iyi biliyorum. Aha bak. Aha. Paraymış la. Şunları niye almıyoruz ki? Ölün. Ölün polislere ölüm. Aha. Bak bir tane esirim hmm, kaçmış ya da polisler kurtarmış. Demek ki aşağıda polis var. Abi beyin vallahi bedava ya. Ölün. Oha. Ya kamufle oluyorlar ya. Oo. Ne kadarımız var? Dur daha değil. yüz on saniye. iki dakika kaldı. Öl. Öl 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 öl. Ya siyah da kamufle oluyorlar, göremiyorum ya. Şimdi gelseler bir headshot atacağım da. Aha, oha, üstten geliyorlar. Öldürün polisleri. Aha. Az kalmış baksana. Çeyrek bir şey kalmış. Çeyrek. Çeyrek. Ne kadar kalmış? Aa, altmış dört saniye. Lan. Oha. Gelmeyin, headshot atarım. Yukarıdan da geliyorlarmış bak, o kötü oldu. Al al al. Stand up. Bak.
Gelmeyin lan. Pardon. Oha. Benim arkadaşımı vuracaksın ha? Öl. Aha. La bir ölün ya. Şerefsizler öldürecekler beni. Al al bütün paraları al. Ne yapıyoruz aga, bekleyin. Herhalde bizim araç gelecek. Aha. Şerefsiz. Evet. Lan nereden vuruyorsun sen ya? Ne yapıyorsun abi sen? Oha, kadının kafası nereye girmiş? Lan. Oha, can gidiyor, can gidiyor. Can mal oldu. Can mal oldu, can mal oldu. Oha, mal olduk. Sen ha sen. Abi bırak da şunu headshot atayım ya. Lan öl öl. Allah Allah. Şerefsiz ya. Şerefsiz. Şu cam niye kırılıyor ya? Hey ya, adam vurdu ya. Geldi mi kanka? Al tut. Düşmesin sakın. Paralar önemli paralar. Tamam, başka bir şey kalmadı. Oha. Tamam. Ne yapıyoruz? Kaçıyoruz. Nereye gideceğiz? Al. Tamam. Gideriz kanka buradan ya. Lan. Camdan niye atlayamıyoruz? Nasıl kaçacağız abi buradan biz? Saçmalama. Kaçmamız çok zor olacak buradan. Oha! Bir sürü var orada.
Oğlum gel la buraya. La siz ne yapıyorsunuz abi, gel buraya ya. Gelin şu adamları alın. Al. Headshot. Oha. Öl geber. Pislik seni. Al. Lan niye kaçamıyoruz ya? Oo. Aha paralara gel lan. Aha. Öl. Ölsün işte. Al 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 al. Öl. Zor ya. Aa. Ölün ya. Bir bitmiyor lan, sürüyle mi geliyorsunuz oğlum la siz? Ben şuradan bir yerden girmiştim değil mi? Buradan da çıkacağım abi. Hadi. Dur ya, dur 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 bebe dur. Aha kaçtık lan. Huhu. Bir ölürsem var ya çok üzülürüm şu an. Gelin. Oley. Tamamdır. Adamlara ne oldu bilmiyorum ama herhalde görev tamam. Süper. Artı on dört bin. Güzel. dört level olur muyuz kanka? Hadi. Vay. Skill point geldi bir tane. Onu da açalım. Al bu sefer ortadan gidelim hadi. İnşallah. Lan silah istiyordum ya. Silah istiyorum ben. Mavi mavidir mavi. La enter geç ya. Abi süper soygun yaptık bu arada. Inventory bakayım neler. Of, bir silah almışız biz. İkisinden birisini alacağım. Bir dakika, benim şu an hangi silahım var?
Bak şu güzelmiş. Tamam, aldık silah. üç binimiz kaldı şu an. Artık bunu da başka bir bölümde gösterelim. Ee, soygun bitti arkadaşlar. Ya, oyun hakikaten süper bir bölüm. Kaçıncı bölüm şu an pek hatırlamıyorum. Ya dört ya beş olması <laughs> lazım. Neyse. Ee, herkese teker teker hmm, iyi günler dilerim. Mal gibi oldu. <laughs> İyi günler dilerim de ya. Aklımda bir şey vardı şu an. Neyse. Ee, dediğim gibi çekilişe katılmak e, için arkadaşlar canlı yayına katılacağım gibi yorumlar atarsanız sevinirim. Çünkü canlı yayın sayısı az olursa maalesef video şeklinde yap yapacağız. Canlı yayında pek e, yani çünkü kötü yorum gelmiyor canlı yayında. Mesela canlı yayında ben oyunu verdiğim zaman hmm, sen hile yaptın falan diyemezsiniz. Çünkü hmm, zaten hile yapmıyorum da. Yani deme şansınız yok bu sefer de. Çünkü canlı yani canlı. Masaüstümü falan göstereceğim böyle yani. İnternet açacağım sizin karşınızda. Yani, yani bu gibi şeyler. Evet arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Görüşmek üzere.